Bundan sonra fındık ezmesini yaparız. Şekeriyle evet, evet fındık.
Koyduk, içine de koyduk. Fındık mı annem?
Böyle güzellik fırında pişiririz.
Güzel. Güzel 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 güzel. Ha, anladım.
Yumurtası, yağısı içeri.
Gösterebilir miyim şöyle?
Evet.
Sevgili seyirciler. Ben şu an anladım. Tut annem bunu. Hamuru açtık. Fındığı içine koyduk. Ceviz mi koyduk?
Ceviz olsa fındık da fark etmiyor.
Ben mi ben biliyorum?
Fındık. Fındık desem fındık, ben fındık derim.
Tamam annem. Fındığı tık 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 koyduk. Aldık. Büyüdük, kıvrattık. Şöyle yaptık. Aldım böyle büzdürüyorum.
Evet. Tepsi döşüyor.
Bu çıkıyor. Peki bunun üstüne şire?
Bir şey yok, bir şey yok. Sadece yağ döküyor, atıyor fırına.
Böyle mi yeniyor bu? Böyle yeniyor yani.
Evet, evet.
Bunu biliyor bu sigara böreği. İçinde ne var?
Onu bilemem.
Çökelek laf mı koyuyorsun bana? Çökelek değil laf mı koyuyorsun bana? <laughs> Şu ne peki? Su böreğine benziyor bu.
Evet.
Nasıl yaptık? Hanımlarımıza anlatır mısınız?
Önce 4 yumurtayla 4 kaşık sütü şey yaptık, çırptık, un koyduk. Sadece 4 yumurta, 4 kaşık süt. Yoğurduk. Sonra küçük küçük aldık onu, açtık.
Hamura mı koyduk?
Ne? <laughs> Evet, hamura koyduk.
Hamurun içine koyuyoruz bunları. Yumurtaları alıyorsunuz. Kabuklarını kırıyorsunuz, atıyorsunuz, üstünde zıplıyorsunuz. <laughs> 4 kaşık sütü de camdan dışarı böyle şıptırtıyorsunuz. Yemeğe ne koyuyoruz?
Kalmadı.
Şaka yaptım be. Aşk olsun Emine kardeş. Şaka yaptım, sen de hiç anlamıyorum.
Evet. 4 yumurtayı bir leğene kırdık. İçine 4 kaşık süt koyduk.
Az önce leğenden bahsetmemiştim. Leğen şimdi girdi. Leğen demedim işte. Ben o yüzden yumurtayı nereye atıyoruz? Bir leğene desene bacım.
Leğen işte.
Ha, heyecandan. Leğen ne kadar büyük olsun?
Normal bir leğen.
Normal çamaşır leğeninde olur mu?
Yarım kaşık leğen alır.
Sevgili seyirciler, bu köylerde şeylerde eğer çamaşır leğeniniz yoksa bu leğenci diyor ya, oradan alıyorsunuz. Leğenin içine kırdık.
Evet.
Çamaşır leğenine.
Yok. <laughs> Hamur leğenin içine.
Ha, onu da söylesene bacım. Onu da söylesene.
Evet. Hamur leğenin içine kırdık 4 yumurtayı.
Hamur leğeni sevgili seyirciler.
Evet. Kabuklarını ayırdık. <laughs>
Sen yine gittin kabukları aldın çöpten ne güzel
Sen yine karıştıracağız işte.
Karıştırmadan nasıl yapacaksın hamuru?
Kabukları karıştırmayacağız.
Kabukları atıyoruz dışarı. Ne olur kabukları dışarı atın, ezmeyin, atın gitsin. Oh be, kurtulduk kabuklardan.
Ay, yorumaya gelelim artık.
Sütü... <laughs> Pardon. Sütü önce ineği nasıl sağlıyoruz? Gösterebilir miyiz?
Pişmiş.
Sevgili seyirciler, inek yoksa alıyoruz. <laughs> Fış fış 4 kaşık. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. Evet Emine Hanım.
Evet.
Ya Emine Hanım vallahi yani vallahi ben sizin hiçbir şey anlamadım. İnekle ne işimiz var? Süt normal bakkaldan aldığım sütle olmuyor mu?
Oluyor. Ama onun özelliği olmuyor.
Niye bunu baştan söylemiyorsun?
Bu inek sütüyle daha iyi oluyor.
İnek alacağız yani, illa ki inek alacağız.
Evet, mecbur.
Yani bir börek yiyeceğim de gidip ineğe para verip inek mi alacağım? Hollanda mı alacağım bir tane? Angus mu alacağım kendime?
Parayla da.
Tamam aldık ineği de sütü de geç, hadi yoğurmaya başladık mı?
Evet. Yoğurmaya başladık.
Yok, nasıl başladık? Ne attın içine? Hamuru unuttun. Hamuru unutmadı mı? Unu.
Un koyduk, yoğurduk güzel, yumuşacık bir şekilde.
Ne yoğurdu?
Hamur yoğurduk, <laughs> ellerim yoğurdu.
Hayır, yoğurt ne yoğurdu olsun? Manda yoğurdu, koyun yoğurdu.
Yoğurt koymuyoruz, sadece yumurta, süt.
Yoğurt demedim şimdi, yoğurt koyuyoruz ya.
Yoğurduk dedim.
Ha yoğurduk, ben onu yoğurt anladım.
Evet, yoğurduk. Yoğurduk.
Ama çok yakın değil mi? Yoğurt, yoğurduk.
Evet. Bir akrabalık var herhalde.
Şu anda yoğuruyor musunuz?
Hayır, yoğurmuyoruz. Yoğurduk yani.
Ne zaman yoğurdum, ben bir şey görmedim.
Yoğurduk evde.
Tamam. Yine yoğuruyormuş gibi yapar mısınız ellerinizi?
Şöyle.
Ama bu sağlıyormuş gibi oldu.
Nasıl olacak?
Şöyle bu şöyle yani elinizi.
Sonra açıyoruz onu. Açtıktan sonra sıcak suyla, kaynayan suyla haşlıyoruz. Sonra tepsinin içine seriyoruz. Aralarına çökelek serpiyoruz. Her arayla, yani istediğiniz kadar 8 olabilir, 9 yaprak olabilir. Yapıyoruz. Sonra yağda tavayda pişiriyoruz. Sobanın üstünde.
Bu çok kolaymış. Bir saat ne kadar uzattın anlata anlata.
Evet.
Yani bir 5 dakikalık anlatacağım bir şey. İnek aldırdın bize. Gittin yumurtaları ezdirdin. Gittin efendime söyleyeyim yumurtaları çöpe attırdın. Kim yaptı bunu?
Ekmek tatlısı.
Ekmek tatlısı. Aa, ekmek gibi. Ekmekten mi yapıyorsunuz?
Evet.
Evdeki ekmekleri böyle değerlendirebilirler mi? Somun ekmeği veya herhangi bir ekmeği.
Değerlendirebilirler. Evet.
Lütfen, bu çok önemli. Ben çünkü ekmek israfına, yemek israfına çok karşı bir insanım. Çok üzülüyorum sevgili seyirciler. Afrika'da, orada burada, Somali'de binlerce çocuk açlıktan ölürken, Van'da birçok çocuk yemek bulamazken bizler çöplerimize ekmek atıyoruz.
Çöplemek.
Hala yani yiyeceğimiz kadar ekmek almayı tabiri caizse öğrenemedik. Çok üzücü bir şey. İnsanlar açlıktan bir parça ekmek, bir parça buğday için birbirlerini öldürüyorlar. Çok güzel bir şey. Bunu bize lütfen hanımlarımıza nasıl yapacaklarını, bu çok önemli. Tek tek elinizde böyle anlatmanızı rica ediyorum.
Ekmeği ıslatıyoruz.
Hafif hafif hepsini birden ıslatıyoruz.
Şimdi ekmeği neyle ıslatıyoruz?
Robotta çekiyoruz.
Suyla mı? Normal suyla mı?
Normal ılık bir suyla ıslatıyoruz ilk.
Bunu lütfen belirtelim. Ilık suyla ekmeği ıslatıyoruz sevgili seyirciler.
Evet. Sonradan şerbetini yap, o bir kenarda bekliyor. Şerbetini haşır yapıp sıcak şerbeti. Sıcakken üstüne döküyoruz.
O ılık önce bir şey nemlendirmiş.
Önce bir hani çekiyor.
Suya sokuyor muyuz? Üstüne su mu döküyoruz?
Üstüne altlı üstü ıslıyoruz yani biraz. Suda böyle bekletiyoruz. Sonra suyunu süzüyoruz.
Şerbeti nasıl hazırlıyoruz?
Şerbeti bayağı bir ne kadar mesela 2 kilo şeker, 1 kilo şeker oluyor.
Yani nasıl hazırlasınlar? 2 kilo şekere ne kadar su?
Yani 1,5 falan koyuyoruz. Hani evet, 1,5 litre.
Litre. Tamam. Ondan sonra şurayı üstüne döküp
Evet, ondan sonra da süslüyoruz.
krema mı üstündeki?
Krem şanti yaptım ben. Aslında kaymak koyuluyor. İsraf etmemek için bazen ekmekleri kurutup mesela robotla çekip onu bir kenara koyuyoruz.
Ablam bir şey söyleyeyim mi sana?
Evet.
Şaka değil ama. Bir yaşıma geldim böyle ekmekli kadayıf yemedim.
Afiyet olsun.
Ekmekli kadayıf mı dedim ben?
Evet. Hı hı.
Öyle mi, ekmekli kadayıf mı?
Evet, evet, evet.
Çok güzel sevgili seyirciler. Şu ekmekleri var ya, yemin ediyorum çocuklarımız bayılacak buna. Krema üstüne, üstüne fındıklı falan. Lütfen bunu yapın. Rica ediyorum. Ekmekleri atmayın. Ekmekleri israf etmeyin. Dinimizce de uygun değil. Biliyorsunuz ekmeği nimet diyen ender uluslardan bir tanesiyiz. Sana ne kadar... Bu hanımefendiyi alkışlayalım mı?
Evden kaçtım, yuvasız kaldım, susuz kaldım, uykusuz kaldım. En kötüsü bebeğim, sensiz kaldım. Hepsine dayandım, buna dayanamadım. Kendimi tuttum, derdimi yuttum, hep içime attım, avunamadım. Akşam olur, korkuturlar hancıyı, almaz içeri. Bu Çıkma yavrum, bakma dışarı, aşkımı öldürmüşler, şehirde bir sancı.